Merhabalar sevgili çocuklar. Bu hafta hayat bilgisi dersiyle sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi dini bayramlarımızı ve milli bayramlarımızı öğrendik. Milli gün ve bayramlarımız geçmişimizdeki başarılarımızı ya da milletçe yaşadığımız özel olayları kutladığımız günlerdi. Böyle günlerde tüm milletimiz milli birlik ve beraberlik içinde coşkuyla kutlamalara katılarak geçmişi hatırlar ve gururlanırdı. Dini bayramlarımız da tıpkı milli bayramlarımız gibi bizi birbirimize yaklaştırır, birlik, beraberlik ve dayanışma duygularımızı güçlendirirdi. Dini gün ve bayramlarda büyüklerimizi ziyarete gider, ellerinden öperdik. Tabii ki milli gün ve bayramlarımızı sizlerle birlikte sıralamıştık. Dini gün ve bayramlarımızı da sıralamıştık. Şimdi ben sizlere dini gün ve milli günlerimizi söylemeden önce sizlerle birlikte e, sorularımızı yanıtlamak istiyoruz. Ve sorularımızla birlikte dini günlerimizi ve milli günlerimizi hatırlayalım istiyorum. Hazırsanız soruları ben okurken çok dikkatli dinleyin, olur mu? Ekranlarınızın başında lütfen sizler de soruları cevaplandırmaya çalışın. Hazırsanız başlıyorum. Birinci sorumuzla başlıyoruz çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi milli bayramlarda okulda yaptığımız hazırlıklardandır? En iyi giysilerimizi giymek, sınıfımızı süslemek, evlere bayraklar asmak. Çocuklar, sınıfta ya da okulda yaptığımız hazırlıkların arasında sınıfımızı süslemek vardı. Evlere bayramlık, bayraklar asmak ve yeni giysiler giymek tabii ki bunlar da özel günlerde, milli günlerde yaptığımız hazırlıklardandır. Ama okulda yaptığımız hazırlıkların arasına B şıkkı sınıfımızı süslemek girerdi. Cevabımızı hemen işaretliyoruz. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Önümüzdeki hafta yapacağımız kutlama törenleri için sınıfımızı bayraklarla, kırmızı ve beyaz balonlarla süsledik. O gün okul bahçesinde yapacağımız törende ben bir konuşma yapacağım. Burcu da şiir okuyacak. Törene bütün velilerimiz ve semtimizde oturacak, oturan herkes davetlidir. Yukarıdaki metne, metinde anlatılanlar aşağıda verilen bayramlardan hangisiyle ilgilidir? Kurban Bayramı, Cumhuriyet Bayramı, Ramazan Bayramı. Çocuklar, farkındaysanız metinde kutlama törenleri için sınıfımızı bayraklarla süsle, süslediğimiz, kırmızı beyaz balonlarla süslediğimiz anlatılıyor. Okul bahçesine törene katılmak üzere insanların çağrılacağı anlatılıyor. Bu durumda kutlanacak bayram bir milli bayramdır ve tabii ki harikasınız, Cumhuriyet Bayramı'dır. B şıkkını hemen işaretliyoruz.
Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelebilir? Milli bayramlarımızı milletçe nokta nokta içinde kutlarız. A. Saygı, B. Sabır, C. Coşku. Sevgili çocuklar, milli bayramlarımızı coşku ile kutlar, geçmişteki kahramanlıkları hatırlar ve gururlanırız. Bu durumda cevabımız harikasınız, C şıkkı olacak. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıdakiler aşağıdaki bayramların hangisinde yapılır? Törenler düzenlenir, şiirler okunur, okullar bayraklarla süslenir. A. Kurban Bayramı, B. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, C. Ramazan Bayramı. Çocuklar, yukarıda yapacaklarımız milli bir bayramda yapılır. Bu da B şıkkında mevcuttur. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Hemen işaretlememizi yapalım. Bravo sizlere. Hemen beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki seçeneklerde verilen milli bayramlar kutlanan tarih eşleştirmeler, eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? A. Cumhuriyet Bayramı yirmi dokuz Ekim, B. Zafer Bayramı on dokuz Mayıs, C. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yirmi üç Nisan. Sevgili çocuklar, eminim sizler de cevabı bulmuşsunuzdur. Yanlış olan şıkkımız B şıkkı Zafer Bayramı on dokuz Mayıs'ta değil otuz Ağustos'ta kutlanılır. on dokuz Mayıs neydi peki? Hmm. Gençlik ve Spor Bayramı'ydı. Bravo sizlere. Atatürk'ün Samsun'a çıkışıydı aynı zamanda. Kurtuluş mücadelesinin başladığı gündü. Peki o zaman hemen işaretlememizi yapalım. Altıncı sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin söylediğini dini bayramlarda yaparız? A. Saygı duruşunda bulunuruz. B. Bando çalışmalarına katılırız. C. Büyüklerimizin ellerini öperiz. Bravo sizlere. Cevaplar doğru geliyor. Duyuyorum. C şıkkını hemen işaretliyoruz. Yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Bu bayramda komşu, dost ve akrabalar ziyaret edilir, büyüklerin elleri öpülür. Yukarıda anlatılan bayram aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Kurban Bayramı, B. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, C. Zafer Bayramı. Sevgili çocuklar, harikasınız. Duyuyorum ekranlarınızın başındaki verdiğiniz cevapları. B ve C şıkkı milli bayramlarımız arasında yer alırken e, komşuların, dostların ziyaret edildiği, büyüklerin ellerinin, ellerinin öpüldüğü bayramlar dini bayramlardı. Bu bayramlarımızdan biri Ramazan bayramıydı, diğeri ise Kurban bayramıydı. Hemen cevabımız A şıkkı olduğu için işaretlememizi yapalım.
Sekizinci soru ile devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi dini bayramlarımızdandır? A. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. B. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. C. Ramazan Bayramı. Çocuklar, dini bayramlarımızı yedinci soruda da açıklamıştık. Biri Kurban Bayramı'ydı, diğeri Ramazan Bayramı'ydı. Bu yüzden hemen C şıkkımızı işaretleyelim. dokuzla devam ediyoruz. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelebilir? Bayramlaşmaya gelen misafirlere çeşitli nokta nokta bulunulur. A. İkramlarda, B. Saygısızlıklarda, C. Karşılamalarda. Çocuklar, bayramlarda gelen misafire ikramlarda bulunulur. E, şeker ya da Kurban Bayramı'ndaysak eğer e, kurbanımızdan e, bir parça e, misafirimize ikram edilir. Bu durumda cevabımız A şıkkı olacaktı. onuncu sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıdaki yazıda anlatılan bayram aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evde bayram hazırlığı vardı. Annem önce genel bir temizlik yaptı. Derslerimi yaptıktan sonra ben de anneme yardım ettim. Çeşit çeşit tatlılar yaptı. Bayram alışverişine çıktık. Bana ve kardeşime bayramlık ayakkabı ve giysi alındı. Yarın bayram. Sabah uyanınca annemin ve babamın ellerini öpüp bayram harçlıklarımızı alacağız. Öğleden sonra da abim bizi Luna Park'a götürecek. A. Cumhuriyet Bayramı, B. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, C. Ramazan Bayramı. Tabii ki de harikasınız. C şıkkı Ramazan Bayramı. Haydi işaretleyelim. Ve on birinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki ifadelerden milli bayramlara ait olanlara tik, ait olmayanlara çarpı işareti koyunuz diyor. on dokuz Mayıs'ta bayram kutlamamızın nedeni Kurtuluş Savaşı'nın başladığı gün olmasıdır. Doğru mu yanlış mı? Harikasınız. Doğru. Hemen işaretlememi yapıyorum. Devam ediyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde açılmıştır. Bravo sizlere. Tabii ki doğru. Hemen işaretliyorum. Cumhuriyetin ilanıyla padişahlık yönetimi kabul edilmiştir. Tabii ki yanlıştır çocuklar. Cumhuriyetin ilanıyla ülkemizin yönetim şekli cumhuriyet olmuştur ve özgür iradeye sahip olduğumuz bir ülke haline geldik çocuklar. Hemen yanlış olduğu için işaretlememi yapıyorum. Evet, devam ediyoruz. on dokuz Mayıs çocuklara armağan edilmiş olan milli bayramdır. Tabii ki yanlış çocuklar. on dokuz Mayıs e, gençlere armağan edilmiş bir bayramdır. E, yirmi üç Nisan ise Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak çocuklara armağan edilmiştir. Hemen işaretlememizi yapalım.
Zafer Bayramı'nı her yıl otuz Ağustos'ta kutlarız. Evet çocuklar, doğrudur. Hemen işaretlememizi yapıyoruz. Ve testimizi burada noktalıyoruz çocuklar. Umarım bütün sorulara ekranlarınızın başından doğru cevaplar verebilmişsinizdir. Bir sonraki hayat bilgisi dersimizde görüşmek üzere. O zamana kadar iyi bakın kendinize. Hoşça kalın.